Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Eylül bebekle video çekeceğiz. Defne bu bebeğin adını Eylül koydu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, evdeki oyun parkımızla video çekeceğiz bugün. Ama ilk önce Eylül bebeğin uyuması lazım. Hadi uyutalım mı Defne? Hadi uyutalım. Defne getir bebeğini. Bu yastığa koyup sallayalım. Dur ben seni yukarıya çıkar. Evet. Defne sallamaya başladı bile bebeğini. Gözleri de kapanmış sanki. Şşş. Uyanacak şimdi değil mi Defne? Şşş. Sakın ses çıkarmayalım. Artık koysak mı yatağına? Koyalım mı? Uyudu çünkü. Hadi gel koyalım. Hadi yavaşça. Hop. Ben alıyorum bebeği. Sen de yavaşça çık. Şşş, ses yapmak yok. Şöyle çekelim bunu da. Hı. Bacaklarımızı şöyle alalım. Şşş. Evet, Eylül bebeğimizi koyduk. Hadi Defne üstünü kapat, sen düşmesin. Hı, tamam. Hadi bakalım uyusun şimdi bebek, değil mi? Hadi biz gidelim. Işığımızı da kapatalım. Kapat Defne ışığı. Kapat Defne. Evet, şimdi oyun parkımıza geldik. Böyle bir tane atımız var. Böyle bu sallanabiliyor. Bunu çıkardığımızda da tekerlekleriyle yürüyebiliyor değil mi Defne? Burada bir tane kaydırağımız var. Defne benim için kayar mısın?
Tamam.
Hadi bakalım. Bekliyoruz seni. Yavaş, dikkatli ol lütfen. Bekliyoruz seni. Yuppi. Ses çıkarmadan oynuyoruz çünkü bebeğimiz uyanmasın değil mi? Hadi bakalım. Bir de burada salıncağımız var mı? Burada da bir tane böyle bir tane salıncağımız varmış. Defne sallayalım bunu bir.
Evet.
Bak burada kemer de varmış değil mi Defne? Bebeğimiz düşmesin diye. Bence Eylül bebek bu parkı çok beğenecek sence? Gel buraya Defne. Bir de buna biner misin bizim için?
Tamam.
Hadi bakalım. Oo, çok hızlısın Defne. <laughs> Çok hızlı değil misin sence de? Bak bunun böyle tekerlekleri de var. Bir de tekerlekli şey yap. Sür. Bir dakika şunu çıkartayım bir. İn aşağıya düşme. Heh, dur bunu biz nasıl çıkaracağız? Evet. Bir de arkada vardı. Şunu çıkartalım. Aa, bu çıkmıyor. Aa, çıktı. Böyle aldık bunu.
Şöyle yapalım. Sür. Woo, duvara çakıldık. Yavaş, dikkatli ol. Hadi gel şimdi bunu takalım. Birazdan Eylül bebek uyanır. Hadi in aşağıya. Evet, atımızı yaptık. Çünkü buna Eylül bebek binecek değil mi? Süper oldu bence. Sence de öyle değil mi? Defne, Eylül bebek mi ağlıyor? Hadi koş yanına gidelim. Koş koş koş. Işığı aç, ışığı aç Defne. Göremeyiz onu. Öp bebeğini. Aa, hadi al kucağına da ağlamasın. Aa, yine başladı. Gel Defne, arabasını istiyor sanırım o. Koy buraya, koy. Piş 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 piş. Evet, sustu. Birazcık piş piş deyince sustu değil mi Defne? Hı hı. Sanırım o da parka gitmeyi bekliyordu. Onun yüzünden yaptı böyle değil mi?
Hı?
Hı hı. Dur üstünü de örtelim. Hava çok soğuktu. Üşümesin.
Tamam.
Hı. Hadi gel bakalım, benim için getir bebeğini. Oo, yuppi. Işığımızı da kapatalım. Dikkatli ol, takılma. Gidelim. Aa, ne oldu? Aa, bebeğimiz düştü.
Evet.
Hemen düzeltelim. Yavaş. Allah'tan yere tamamen düşmemiş. Getir bana it arkasını. Hadi gel, düzelttik sanırım. Büyük sanırım. Eylül bebek buna çok büyük geliyor artık değil mi? Daha büyük bir bebek arabası almamız lazım. Getir.
Tamam.
Evet. Parkımız da böyle. Eylül, parkımızı beğendin mi? Evet, çok beğendim. Ben uyurken de rüyamda gördüm bunu, biliyor musunuz? Aa, gerçekten mi? Bilmiyorduk. Evet, rüyamda gördüm. Çok güzeldi. Tamam o zaman bak. Rüyaların gerçek oldu. Hadi oyna. Hadi götürelim. İlk önce ata binsin. Ata binmek ister misin? Evet, isterim.
İsterim.
Hı, hadi alalım bunu. Defne, kaldır bebeğini.
Tamam.
Hop. Şöyle alalım, buraya da koyalım. Tut şöyle. Evet, dur. Düzeltelim bebeğimizi şöyle. Evet, salla Defne. Ben arkasından tutuyorum çünkü daha çok küçük değil mi? Evet, salla salla. Çok hoş değil mi?
Hazırım. Hazırım.
Evet, bak kendi de sallanabiliyor.
Evet, evet.
Hadi kaydıraktan kaydır istersen.
Tamam.
Dikkatli ol, düşürme çünkü çok ağır. Hadi. Bana ver bebeğini. Sen çık çünkü oradan ikiniz çıkamazsınız. Şöyle çıkartalım bunu böyle. Hop hop.
Çıkardık böyle. Aşağı gel Defne. Bir kere bebeğimiz tek kaysın. Aşağı gel. Aşağı in. Heh, at onu var, at onu buradan. Oo, çok iyi kaymadı mı? Bence ilk denemeye göre süper kaydı. Seni de bekliyoruz. Yavaş ol. <laughs> Düşeceksin. Hadi ikiniz beraber kayın. Sen çık merdivenlerden, ben sana Eylül bebeği vereceğim. Oo, çok tatlıymış. Gözleri de bak yemyeşil. Hadi bakalım, bekliyoruz seni. Hazır ol. Otur oraya. Otur kaydıranın üstüne. Hı. Al bebeğini de. Oo, hadi gelin bakalım. <laughs> Çok güzel kaymadınız mı? İstersen şimdi birazcık da salıncakta sallayalım. Ha, ne dersin? Bak salıncağımız da buradaymış. Getir. Getir bana bebeğini. Hop. Çok ağır olmuş ya bu Defne. Şimdi dur. Emniyet kemerini bağlamamız lazım. Emniyet kemerimizi de taktık. Çok da sağlam oldu. İnşallah buradan düşmez. Şöyle itelim mi birazcık? Şöyle çek bakayım Defne yukarıya doğru aşkım. Şöyle. Heh. Düşmesin değil mi? Şöyle düzeltelim. Tamam. İtebilirsin artık. Salla bakalım bebeğini. Hop. Oo. Hızlı sallanmaya başladınız. Defne bak, bebeğin battaniyesi yere düşmüş. Onu kaldır. Kirlenmesin yerden. Bak orada Eylül bebeğin battaniyesi yere düşmüş. Bir saniye ben alayım onu. Bak bunu alalım çünkü yere düşmüş, kirlenmesin. Hadi. Salla bebeğini. Defne sen de sallamamı ister misin salıncakta?
Evet.
Hadi o zaman Eylül bebeğe bu kadar yeterli. Durduralım salıncağını. Kemerini de sökelim. Alalım onu. Zaten onun artık uyuması gerekiyor. Birazdan da eve götürürüz. Al bakalım battaniyesini buradan.
Hı?
Evet, şimdi buraya koyalım bunu. Koyduk bebeğimizi de. Bak gözleri de kapandı, kapanacak, uykusu geldi. Birazdan eve gideriz. Hadi koy bakalım. Üstün dört bak yere değiyor bunlar böyle. Kapat yukarıya doğru. Şöyle ayağı da açılmasın. Tamam. Bebeğimizi yanımıza alalım.
Bu da için.
Düşerse haberimiz olsun değil mi Defne? Düşerse göremeyiz yoksa.
Hı?
Hadi bakalım seni sallayalım. Defne'yi salıncağına bindirdik. Hadi sallayalım sen Defne.
Evet.
Oo.
Bye.
Defne, seninle şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım şarkımızı açalım. Birazcık da sesini açalım. Karpuz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Hadi sen de şarkı söyle. Vu vu vu. Kaşları keman. Gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Ha ha ha. Yıldız adam gitti. Vah vah vah. Hadi Defne sen de bize eşlik et. Uuu. Kavun adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy. Hadi sen de. Güm güm güm. Hadi sen de söyle Defne. Söylemek istemiyor musun? O zaman kapatalım. Kapattık. Hadi o zaman bir sallanalım seninle. Hoppa. Vuu, uçuyoruz. Yaşasın. Eylül bebek de yanımızda. Burada böyle Defne'yi izliyor. Defne artık inelim mi?
Hadi.
Dur ben seni durdurayım. Bir saniye bekle. Emniyet kemerimizi de açalım. Tut elimden. Dikkatli ol. Yavaş, dikkatli bir şekilde hoppala gel.
Allah Allah. Şimdi artık bilmiyorum.
Şimdi artık istersen birkaç kere de kaydırandan kay. Zaten buna binmiştik önceden. Bir iki kere de kaydıraktan kay. Ben yanına Eylül bebeği de getireyim. Çünkü yanımızda kalsın değil mi bebek? Şöyle ay bu düşecek. Bunu düzeltelim. Hı. Hadi bakalım. Bekliyoruz seni burada.
Tamam.
Hadi. Woo!
Hadi bu da.
Hadi bir kere, bir kere daha. Yavaş, dikkatli ol. Bak sürekli düşüyorsun. Hadi bekliyoruz seni.
Bu da.
Hadi bir kere daha. Son kez kay. Sonra eve gidiyoruz. Bak Eylül bebek burada uyuyacakmış. Bak gözleri iyicene kapanmış. Hadi bakalım. Hadi. Hoppa.
Hadi bu da.
Hadi gidelim artık. Gidelim çünkü evimize gitmemiz lazım. Hadi istersen sen sür arabayı. Buranın ışığını kapat. Geldik.
Geldi.
Şimdi Eylül bebeğimizi artık uyutalım mı Defne, ne dersin?
Evet.
Çünkü yaklaşık bir saattir ayakta. Bak gözleri de iyicene kapanmış. Onun çünkü uykusu geliyor sürekli değil mi?
Hı.
Hadi kaldıralım artık bunu. Oo, istersen bu sefer kucağında salla.
Tamam.
Al kucağına şimdi. Şöyle tut arkasından da. Yere otur. Böyle alamıyorsun kucağına. Otur yere. Otur yere. Otur otur otur. Böyle salla. Böyle al kucağına şöyle tut. Hı, dikkatli ol. Şöyle tut Defne başının altından, bak başı boşa düşüyor. Kaldırma havaya. <laughs> Öyle uyuyamaz ki, öyle mi uyutacaksın? Tamam hadi salla. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Bakalım uyumuş mu? Çevir şöyle. Uyumuş. Hadi yatağına koyalım onu artık. Dikkatli al. Uyanmasın. Gözlerini açarsa uyumaz. Getir buraya. Getir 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 getir. Hoppa. Üstünü de kapatalım. Dikkatli ol. Heh, hadi bakalım. Evet. Tamam. Hadi gel bakalım buraya. Şuraya gel Defne, buraya gel. Hadi düzelttik eşyalarımızı. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.